Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan edişinin üzerinden tam doksan dokuz yıl geçti. Ülke genelinde büyük coşku ile kutlanan Cumhuriyet Bayramı Nevşehir'de de renkli görüntülere sahne oldu. Vali İnci Sezer Becel makamında Nevşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Savran ile birlikte protokol üyeleri, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşları ve siyasi partilerin temsilcilerinin tebriklerini kabul ile başlayan kutlamalar, spor kompleksi içerisindeki iki nolu çim sahada düzenlenen program ile devam etti. Geniş katılımın olduğu programa Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Bahittin Murat Yakın, İl Emniyet Müdürü Ali Loğoğlu, Cumhuriyet Başsavcısı İsmet Çınar, Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsin Özdemir, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, S T K temsilcileri, eğitimciler, öğrenciler ve çok sayıda vatandaş katılım gösterdi. Saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel günün anlam ve önemini belirten konuşma yaptı. Vali Becel konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Rektörlerim, değerli çalışma arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli öğretmenler, çok kıymetli Nevşehirliler, basınımızın çok değerli temsilcileri. Devletimizin kurulduğu gün olan yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç şüphesiz binlerce yıllık şanlı tarihimizin en kudretli günlerinden biridir. Devletimiz ve aziz milletimiz için büyük önem arz eden bu kutlu günün doksan dokuzuncu yıl dönümünü gururla ve coşkuyla kutluyoruz. Türk milleti tarihte birçok büyük devlet kurmuş ve kurmuş olduğu devletlerin hakim olduğu topraklarda barışı, huzuru, kardeşliği, hoşgörüyü, adaleti ve inançlara saygıyı tesis ederek büyük bir medeniyet tasavvurunu gerçekleştirmiştir. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarih sahnesinden çekilmesiyle aziz milletimiz yokluk ve imkansızlıklar içinde olmasına rağmen umutsuzluğa kapılmadan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde inanç ve kararlılıkla sürdürdüğü mücadeleyle Kurtuluş Savaşı'nı zaferle neticelendirmiştir. Bundan dolayıdır ki Cumhuriyet, milletimizin tarih sahnesinde yeniden dirilişinin adı ve istiklal mücadelemizin kutsal bir mirasıdır. Cumhuriyet'in ilanıyla kurulan köklü bir tarihin ve büyük bir medeniyetin mirasçısı olan devletimiz, kurulduğu günden bu yana büyük atılımlar gerçekleştirerek dünyada söz sahibi bir, bir devlet olmaya başarmıştır.
Büyük bir millet ve devlet olmanın gereği olarak ecdadı gibi dünyanın neresinde olursa olsun mazlumlara sahip çıkmış, zalimin karşısında olmuş, yakın bölgesine ve ötesine barış, adalet ve refahı yaymaya çalışmıştır. Devletimiz barış ve huzur ortamının tesisi için iyi niyetle ve sabırla gayret gösterirken aynı zamanda yurt içinde ve yurt dışında terör örgütleriyle mücadelesine de güçlü ve kararlı bir şekilde devam etmektedir. on beş Temmuz iki bin on altıda ülkeyi bölerek karanlığa götürmek isteyen hain darbecilere karşı da tıpkı tarihteki örneklerinde olduğu gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde millet ve devletimiz yan yana mücadele etmiş ve vatanımızı hainlere çiğnetmemiştir. Milletçe devletimizin bekası, milletimizin refahı için çalışmaya, dünyanın gelişmiş ülkeleriyle her alanda yarışmaya ve evrensel insanlık değerlerinin savunulmasına öncülük etmeye, mazlumların yanında zalimlerin ve vatan hainlerinin karşısında olmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Devletimiz ve milletimize sadakatle bağlı her bir vatandaşımızla ay yıldızlı bayrağımızın altında tek yürek, tek vücut ve tek millet ülküsüyle huzur ve refahımızı arttırmaya çalışarak eşsiz güzellikteki ülkemizi muasır medeniyet seviyesinin üstüne çıkarma hedefiyle çağdaş dünyanın önüne hep birlikte taşıyacağız. Sevgili gençler, muasır medeniyet seviyesine ulaşma ülküsünde bugünün gençleri, yarının büyükleri olan sizlere de büyük görevler düşüyor. Aziz milletimizin canları pahasına savundukları bu mukaddes vatanın geleceği, istiklal şuuruyla yetişen sizlere emanet edildi. Hiç kuşkusuz ki geleceğimizin teminatı olan sizler, içinde ta-, içinizde taşıdığınız sevgi ve heyecanla ülkemizin kalkınmasına katkı verecek en önemli değerlerimizsiniz. Siz değerli öğretmenlerimiz, Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözünde olduğu gibi geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın geleceğe hazırlanmasında dün ve bugün olduğu gibi yarın da geleceğin mimarı olmaya devam edeceksiniz. Bu duygu ve düşüncelerle Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve canlarını Türkiye Cumhuriyeti Devleti uğruna feda eden aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle, kahraman gazilerimizi de şükranla anıyorum. Nevşehirli hemşehrilerimin, geleceğimizin teminatı sevgili çocuklarımızın ve gençlerimizin gücünü damarlarındaki asil kandan alan aziz Türk milletinin Cumhuriyet Bayramı'nı içtenlikle kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Konuşmanın ardından program, Nevşehir At Köpek Eğitim Merkezi Jakem Komutanlığı tarafından eğitimli köpeklerin gösterisiyle devam etti. Eğitimli köpeklerin gösterisi törene katılanlar tarafından ilgiyle izlendi. Program tören geçişi, halk oyunları ekibi gösterisi, okçuluk ve jimnastik gösterisinin ardından son buldu.